Evet, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime, bahçeme. Görüyorsunuz. Bugünlük sanki bunlar biraz gözüme büyümüş geldiler. Değil mi? Sanki böyle bir kabardı gibi. Bana mı öyle geldiler? Bilmiyorum artık. Evet. Bakın. Böyle şeylikleri daha tam böyle canlılıkları daha gelmedi daha. Buralar canlı da. Yapraklar yine mares mares. Evet, şöyle yine bir göstereyim size. Şu domateslerim güzel diklediler. Kuyruklarına ve ne kulaklarını mı derler. Biraz da güzel diklendi bak, sanki düzelmeye başladı. Yaprakları aynı marazlı marazlı gibi oldu. Evet, şöyle bir göstereyim size. Görüyorsunuz. Olacak herhalde. Bakın bu saksıda hiç ölen bayılan olmadı. Hepsi sapasağlam. Evet, buradaki domateslerimize de bir bakalım. Aferin bunlara. Hep diklediler bakın. Bu baygın dururdu. Dikledi kuyruğu. Bakın şunun ortadan kırılma oldu. Görüyor musunuz? Bakın. Bu öldü. Bu olur mu bilmiyorum. Yerine bir farklı bir tane şey dikebilirim. Dikmesem daha iyi. Bakın üç tane içinde var zaten. Yeterli. Ya bakın şuna, maşallah deyin. <laughs> Bu arkadaş bayılmış. Ama şunu olacak olan derler. Hemen belli olur. Buncağızlar da ne bileyim böyle yaşamaya çalışıyorlar herhalde. Neyse, onlar da dursun. Şu domates tek bak tek dikmiştim onu. Ama şurası şunla şu herhalde bu saksıya yeter. Oldu oldu, olmadı olmadı, ne yapacak bir şey yok. Evet. Şöyle güzelliklerimi, çiçeklerimi de bir göstereyim size. Açmış açmış. Çiçekler gibi sizlerin de gününüz aydınlık olsun. Şu çiçeğin pembesi de var. Açık pembesi. Onu da almak istiyorum. Gördüğüm yerde ilk gördüğüm dakika alacağım onu da. Ya bakın şu bekomelimin çiçeklerine. Şu kıyıya koyuyorum onu ki bu kıyı daha sıcak oluyor. Hem de güneş buradan o yana alıyor bakın. Şu şekilde. Bir parçasını da şuradan aşağıya doğru verdim. Şöyle bakın ne kadar büyüdü. Artık büyüdü benim bekomelim. Bayağı.
Dibine de gömresini koydum. Vitaminsiz kalmasını istedim. Bakalım ne var ne yok. Bunu şu çiçeğimi şundan alacağım. Yeşillemiş dibinin toprağı görüyor musunuz? Dibi delik değil. Şunların birine diksem onları. Onu güzel olur. Evet. Şimdi yere de toprağı dökmek istemedim. Bir şeyin üstüne döküp de alsam anca. Bak şu kutunun içine dökebilirim. Şu kutunun içine dökeyim toprağını. Çocuklar tahta kalemiyle hep çizmişler onu. Bu çiçeğin boşatıp size geri dönüyorum. Evet, dikmiş bulunuyorum. Şöylecik çiçeğini de görüyor musun? Çiçek de açtı. Şu şöyle dursun. Bunu araya koyayım onu. Dursun orada, yine çiçek dikerim. Şuradan bir altlık alayım. Çiçeğimin altına koyayım, değil mi? Şunları da şuraya kaldırayım. Evet. Görüyorsunuz. Olmadı mı? Dikmiş bulundum. Nereye koysak onu? Şu karşıya koyalım. Evet. Görüyorsunuz. O da orada yerini aldı. Bu sultan gübesinde bir tane adı sultan gübesi. Bir tane çiçek. Şunlar var ya, hep taze. Bir tane çiçek açmadı. Çiçek açması için acaba ne yapıyorlar ona? O kadar büyük ama çiçeği yok. Çiçeklerimin güzelliğine bakın. Bu da başladı yavaş yavaş çiçeklerini göstermeye. Evet. Bunlar da bakın kapara kapara geliyorlar. Bak büyük bir şey kutusundaydı. Boya kutusundaydı. Bunu aldım onları da. Bu şekilde. Şimdi görüyorsunuz. Çiçeklerimi hep size göstermek istiyorum. Güm ve güm. Bitkilerimi, sebzelerimi. Ne bakın ya. Maşallah. Çilek. Elif demin bir tane daha çilek yedi orada. Bu çürük. Bunu keseyim buradan da gömeyim. Şey olsun. Gübresi olsun. Evet.
Burada da var hatta.
Şu çiçeklerimizin güzelliğine bakın. Bugün hafta sonu. İlk önce bir evi uyduracağım.
Annem koparmam elimi yiyor.
Çocuklar hep evde. Sınava hazırlanıyorlar bir yerden de.
Bakın bu da, bunlar da açmışlar, görüyor musunuz? Çok güzel açtılar. Bak bu morlusu, bu beyazlısı. Bunun pembelisi de var. Onu da buldum mu kıyıdan sokacağım. Üçü bir arada olacak. Çileklerim. Ha bak Elif, burada da bir çilek var.
Evet.
Ama bu da çürümüş bak ha, şurası çürümüş.
Evet.
Bunu da koparalım. Şöyle gömelim.
Yeniden büyüsün.
Annesi kübre olsun. Şeyin dibinde. Evet. Şunları göstereyim. Şu güzelliklere baksanıza. Çiçek açmaya başlayacaklar. Görüyorsunuz değil mi? Hazırlanıyorlar.
O güzellik.
Bak. Şu begomileri beraber koymuştuk suya. Bakalım. Köklendi. Bakın.
Oo.
Şu şekilde. Şu suyunu değişse nasıl olacak?
Anne bayağı. Bence de
Bakalım. Hep kurum kurum dökecek. Sanki eşkin çıkaracakmış gibi. Bakın kök çıkaracakmış gibi eşkin de diyorum. Şöyle dursunlar. Bu da aynı öyle. Sadece suyu değişecek. Böyle çiçek dalı soktum. Köklensin diye. O da dursun orada. Burada bunlar köklene dursunlar. Evet. Şu çiçek açacak. Bunun çiçeği çok güzel görünüyor. Bakın. Bu da hazırlanıyor. Bakın.
hazırlanıyorlar.
Çok yağmurlu olduğu için içeriki tarafa koydum onları. Çok yağmuru sevmiyor. Kuru, kuru havaları seviyor. Şunu da şu tarafa koyabilirsiniz çocuklar. Bakın.
Anne bir tane arkada bir çiçek var.
Altına bir tane onun da. Nerede arkada bir çiçek?
Arkada bir çiçek var.
Bak. Bunu da git karşıki tarafa koy. Akıllı. Çiçeklerine iyi bak kız. Şunları da şöyle iç tarafa aldım ki sıcak saklasın.
Ay.
Bunları küçük küçük saksılara dikeceğim. Çünkü bu saksı büyük geliyor ona. Doldurmuyor yerini herhalde. Bunun da şu parçasını ayırıp başka bir saksıya dikmeyi düşünüyorum. Evet.
Şurada bir çiçek var. Oradaki çiçek çok güzel.
O orada dursun. Ona ceza verdim. O arkaya koydum. Onu cezalandırdım.
Niye?
He?
Niye ceza verdin?
Büyümediği için.
E, o da büyümemişti.
Evet. Şimdi ben gideceğim. Evde işlerim var. Yavaş yavaş işlerimizi yapmaya başlayalım. Değil mi? Hadi bana kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, ben işlerimi halledip terasıma tekrar yeniden çıktım. Bir de kendime kahve yaptım ve burada artık keyfini sürerken bugünlük de bu kadardı. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.